Nasıl gözüküyorum lan? Bir dakika, arka plan nasıl? Bok gibi. Arka planı boş ver. Neyse. Alo. Ne yapıyorsunuz lan? Arkadaşlar nasılsınız, iyisiniz? Artık facecam'le videolar gelecek demiştim. Ha, geldi. Bir açıklama daha buraya bir sıkıştırayım. YouTube'da para kazanma hepsi açıldı. Şu an hedef medef yok. Tek hedefimiz izlenmeler, beğeniler ve yorumlarınız.
Beraber topa doğru bam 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 gideceğiz.
Video geçmeden önce bunları söylemek istedim. Şimdi hep beraber videoya geçelim. Nasıl geçelim? Şöyle mi geçelim? Şöyle. Arkadaşlar, bugünkü videomuz ucuz, orta, pahalı random hesapları satın alacağız. Şimdi hesap.com.tr'deyiz. Bu sitenin hiçbir reklamını falan yapmıyorum. Reklam verirse çok mutlu olurum ama vermese de olur. Kendi kullandığım bir site yani. UC, MUC her şey burada ucuz. Herhangi bir yanlışını falan da görmedim.
Ama bana ne?
Buradayız. Buradan şimdi en ucuz hesabı alacağız. Yani ben buradaki amacım burayı iyi göstermek falan değil, kötü göstermek değil. Burada neyse o. Ama benim içimden geçeni size söyleyeyim mi? Arkadaşlar buradan bir tane hesap gördüm. Bir hesap çıktı. Bir seviye yani. O kadar para verdim bir seviye. Şimdi neyse, şimdiden biz videoya başlayalım. En ucuzundan başlayalım. Şimdi en pahalıları burada görüyorsunuz. 1000 TL, 1000 TL. Vallahi ben o riske girmem. 1000 lira verip de 10 seviye hesap almam gerek yok.
Seni hiç alakadar etmez.
Çünkü ben geçen aldığım hesap 1000 liraya ben nereden baksan çok iyi bir hesap aldım yani. Kimse kusura bakmasın, 1000 lira ben veremem. Şimdi gelelim arkadaşlar. Ne yapacaktık? Fiyat artan diyelim. Azdan artan mı? Artan. Oğlum geri zekalı mısınız? Fiyat aralığı en çok 8 TL. Tam diyor. En çok 10 TL. Filtre uygula. Kardeşim biz böyle. Şimdi diyor ki en saçmasına bakalım. En saçması ne? Bir sorun yok şu an şeyde. En saçmasına bakalım. X-Suite PUBG Mobile destansı gösteriş. Kanka sence X-Suite mi saçma yoksa destansı gösteriş mi saçma? Bence destansı gösteri saçma çünkü X-Suite çıkabilir yani. Teknoloji falan çıkabilir ama bilmiyorum artık. Şimdi hemen satın al diyelim. Önce bir okuyalım arkadaşlar, öyle değil.
Random hesap adlı ilanımıza hoş geldiniz. Hesap seviyeleri 15 ile 100 arasıdır. Bir seviye bile çıkmıyor. Neyse, hesaplarda 0 ile 52 UC çıkma şansı vardır. Yalan. Hesaplara çıkacak kostümler şansa bağlıdır. Yalan. 1 3 bel 1 3 5 level hesaplara asla benzemez. Yalan.
49 yanlış, 50 yanlış, 51 yanlış.
Hesapların neredeyse hepsi dop doludur. Kesinlikle pişman olmayacağınız bir hesaplar var. Yalan. Hesaplar 7 gün garantilidir. Zaten 8. gün muhtemelen ban yer. O da yalan. 7/24 aktif bir şekilde yardımcı oluyoruz. Kesinlikle yalan. Yüksek level hesap çıkarma şansı çok yüksektir. %1 milyon yalan. Hesaba 15 gün giriş yapıp hesap sahibi olabilirsiniz. Bu da yalan. 10'da 10 değerlendirme müşteri memnuniyeti. Sayfamız sizler için farklı. Ya tamam eyvallah da ben bu hesaba nereden gireceğim? Alo. Hesap 11 lan ney bu, biz neyle gireceğiz buna? Onu yazmamışsınız lan. Oğlum o kadar yani para düşkünü be. Hemen bak, hemen satın al. İlan eksik teslim aldım onayım. Ödeme sadece aktar. Bunu siparişe eksiz Tekno CDK gibi
Barcelonalı futbolcu.
ilan satın al. Daha fazla bir 24 saat arkadaşlar ya paranız gitti diyor yani. Bir ürünü satın aldığı iptal edip koşu o evet servisi kabul etmiş olursunuz. Yani hiçbir şekilde iade falan edemiyorsunuz. O yüzden yani 100 lira üstü hiçbir şekilde burada random hesap satın almayın. Size öneriyorum. Neyse geçelim. Ürünü aldık. Gel gel. Mesajlara gel. Vay baban sil satış. Evet. Merhaba. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederim. Hesaplara porn main veya Twitter üzerinden giriş yapabilirsiniz. Telefon main alt main ne demek oğlum main veya Twitter üzerinden. Pin pin.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Çok yazık ya.
Bak şimdi. Bu ne olabilir? E-posta olabilir mi? Deneyelim. Şuradan geçelim. Lan klavye göremiyorum. Klavye. Kopyalamadık mı? Ya kontana. Ben kopyaladım az önce sanki bunu. Allah Allah. Şimdi şuraya yapıştıralım. Pimpin diyor, pimpin. Pimpin 889. Hadi bakalım. Bu arada buradan hesap çıkarsa videoda veririm. Şimdiden söyledim de çıkarsa o da. Çıktığını düşünen var mı? Ben sanmıyorum. Bu, şu, bir de şu, ok. Girelim. Hop, şüpheli giriş. Yedik mi? <laughs> Allah Allah. Niye girmedi lan? Twitter diyordu. Bir dakika dur. Twitter'dan girelim. Twitter. X'te olan bir tam burada. Evet. Hemen girelim. Bak şurada daha önce satın aldığım yerler var. <laughs> Resmen tekrar dolandırmak için sizin için içerik çekiyorum arkadaşlar. Telefon numarası ve e-postaya girelim hemen. Video biraz uzun olacak. Video umarım izlersiniz. Çok eğlenceli çekmeye çalışıyorum bu arada. Lütfen izleyin videoları. Böyle hesap yok diyor. Oo hacım. Bak şimdi teslim almadım diyorsun ya. Kanat videosu içeren şey diyor, çart çurt diyor. Atıyorsunuz gene hiçbir şekilde yok. Ödemeyi satıcıya aktar. Aynen, belki imana gelir.
Hocam Kerimcan kız mı?
<laughs> İmana falan gelmiyor. Neyse. Şimdi geçelim. Orta. Orta PUBG random hesap. Orta ne olur? Bunun ortası nedir arkadaşlar? Ortası 50. Dur lan. 30 ile 60 arası bana göre orta. Size göre ne bileyim belki daha düşüktür ama. Pro paket random PUBG eski sezon garanti random hesap. Ben bundan aldığım bir bok çıkmadı. Joker Store. Eski sezon random PUBG Mobile. Random hesap güvenilir. Mega random pro paket. Kanka güvenilir demiş. Kesin güvenilir. Bu arada var ya, ciddi söylüyorum, bayağı güvenilir.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Bakalım ne demiş. Hesaplar minimum 20 kostüm garantilidir. Yani hesap öyle bir hesap olsa yani minimum 20 kostüm olması da olur. Yani hesap öyle bir hesap olmayacağını düşünmüyorum. Giriş yapılmayan hesap satmıyoruz. Hepsi güzel hesaplarda kesinlikle pişman olmayacağız. Hesaplar 7 gün carçurt.
Barcelonalı futbolcu.
Neyse çok şey yapmayalım. Hemen alalım hemen. Aldık. Ürün başarılı satın aldık. Gel gel. Tokada gel. Evet. Hesap.com.tr niye bana mesaj atıyor ki? Neyse. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Hesaplar giriş alt mail ile olmalıdır. Hesaplardan çıkanları beğenmediyseniz tekrar satın olarak şansınız değil. <laughs> Bu ne oğlum? Devent@gmail.com Blaze 66 12 65 12. Hemen deneyelim. Alt e-mail dedi. Oğlum bu alt mail diyor, e-posta oluyor değil mi? Kanka bunlar Gmail olmasın sonra. Şeyden. Play Games falan tarzı. Alt mail bu oluyor diye biliyorum. 8 mail. Alo. Açıl be dostum.
Evet, girelim. İmam, Antalya, öğretmen. Ne alakası? Niye başarısız giriş ya? Şifre mi yalnız açtık? Blaze 6512. Ama bak benim param boşa gidiyor şu an, lütfen. Lütfen hesaba gir.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Oğlum hesaba niye girmiyorsun? Sen de girecek mi? Evet, bir daha deniyoruz. Bir daha siliyoruz, yapıştırıyoruz. Evet. Hop. Şüpheli bir etkinlik tespit ettik. Giriş yapmak için lütfen doğrulama kodunu gir. Şifreni unuttuysan lütfen onu sıfırla. Şifre sıfırlamakla ilgili bir sorun yaşayan lütfen müşteri hizmetlerine. Ha. Böyle bir hesap var mı ki? Bakalım bir. Select Rider. Şunu böyle gönderelim. Tamam da. Oo, güzel. <laughs> Bak şimdi. Kanka e-postaya kod geldi. Geldi. Versene. <laughs> Versene. Dur. Versene. Kanka e-postaya kod geldi. Versene. Peki satın olarak şansı Blaze 6512. Şimdi ben kendimi riske atmak istemiyorum. O yüzden ne yapacağım? Ne yapacağım? Şunu şuraya mı alayım? Garanti olsun diye buradan bir bakayım dedim de sanmıyorum. 30 lira para verdik oğlum şimdi. Oha. Bazen çok üşeniyorum arkadaşlar. Şifre yanlış mı? Aa, şifre yanlışmış arkadaşlar.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Çok yazık ya.
Ne yapacağız şimdi? En son şifreye girin falan der mi? He? Şifre bu mu kanka? Hadi. Oo, patlatmışlar hesabı. Aa, telefonum yanımda değil. Ne yapacağız? Kanka ne bileyim ya. Böyle miydi? Bir dakika. Çok boşuna uğraşıyoruz gibi geldi ya. Evet. Başka bir yöntem dene.
Yak. Kanka yaparsa kod geldi versene. <laughs> Teslim almadım desene boş. Bu hesap da GG. Herhangi bir şekilde bir giriş falan olmadı arkadaşlar. Ne diyor zaten? Giriş alt mail ile olmalıdır. Hesaplardan çıkanları beğenmediyseniz tekrar satın olarak şansı. Şunu şimdi yazayım. Hesaba giriş yapamıyorum. Diyorum, şunu da belirteyim. Yapamıyorum. YT verim. YouTuber'ım. Ben ama nasıl yazıyor lan? YouTuber, YouTuber'ım. Ha, YouTuber'ım. YouTuber'ım. Ha. Ne göndereyim de. <laughs> Videoda olduğumu anlasın şaka. Hesaba giriş yapamıyorum. YouTuber'ım. Çok iyi anladı bence. Neyse. Şimdi hızlıca şeye geçelim. Pahalı hesaba geçelim. Değil mi? Kanka. Şimdi 130 lira var değil mi? 130 ile 80-90 arası. Evet. Mükemmel PUBG. 100, bunun full hesap, full hesap, buz diyarı garantili PUBG Mobile random hesap. Buz diyarı garantili random. Kanka en az satış yapan hangisiyse oradan alacağım. En az satış yapan. Çünkü hesap kalmıyor oğlum. Adam 52 bin tane hesap nereden yani? Nereden buluyorsun 52 bin tane hesap? 5000. Aa, 70 başarılı sipariş. Lan internet. Ne diyor? Minimum 35 300 kurs hesap otomatik teslimatları 7/24. Nereden giriş yapıyor söylememiş. Minimum 3 en yüksek 30 destansı içermektedir. 100 lira. Vatana millete hayırlı olsun.
2,000 years later.
Aldık. Ha bilmiyorum, böyle bir şey yaptım. Evet, gene hesap.com.tr'den geldi. Hep dolandırırız. E-posta Caner Kivi şifre. He. E-postadan giriş yap diyor bana. Caner QVV bir şey diyor. Ama buradan giriş yapalım. Bari bir tane hesap giriş yapsın, tamam mı? En azından video şeye çıksın ya. Video içeriği çıksın. Ciddi söyleyeyim, bir hesaba giren bir screenshot falan alayım. Ama kanka bu şifreleri salladın çok belli ya. Aynen kanka, girecek şu an, girdi şu an. 170 lira götümüze girdi arkadaşlar.
Abi çok iyi niyetli bir çalışma ama yemez.
Sıkıntı burada, ben size söyleyeyim. İmam, Hoca, alarm. Ana girmedi lan.
Kanka Caner Q4 V G evet, böyle bir Gmail yoktur. Yok ki hesap. Böyle bir hesap yok dostum. Böyle bir hesap yok dostum. Bana hesap ver. Lanet olsun dostum, bana bir hesap ver. Hook Shop. Aktif duruyorsun bak. Veriyorsun otomatik random hesapları veriyorsun bak. Benim hesabı bana ver. Aa, şifre yanlış. Şifreniz yanlış. Hesap size dolun kanalı yeterli bilgiye sahip olmadığınız için yani 100 liranız. Piyanist bana bırak. Arkadaşlar yani içeri gördünüz şu an hiç şey yok yani.
Hadi şöyle bir elime geçelim. Bu arada piyanist.
İki gözüm.
Kurban oldum, sen de bana güzel bir ritim aç. Ben anlamam böyle rock mak ritimlerinden. Lütfen bana güzel bir ritim aç.
Erkekler dolandırıcı kazıklanınca falan.
Evet. Hadi gençler. Çalacağım çalacağım. Rahat. Piyanist bana bırak.
Neyse neyse. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Random hesap satın almayın, güvenmeyin, boş işler. O paraya gidin, döner yiyin, çiğ köfte yiyin. Ne bileyim bir lahmacun falan yiyin, bir kız arkadaşınıza bir çay ısmarlayın, bir kahve ısmarlayın. Böyle şeylerden uzak durun. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.